Evet sevgili arkadaşlar, hepiniz Ders Grubu kanalımıza tekrardan hoş geldiniz. Ben Muhammed Hoca. Bugün sizlerle beraber 8. sınıf Türkçenin konusu olan fiillerde çatı konusunu işleyeceğiz. Bugün bu konumuzla sizleri sınava hazırlamaya devam edeceğiz. Kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Şu an 16 aboneyiz ve bana abone olup bana destek verenlere çok teşekkür ediyorum. Dediğim gibi 1000 abone ulaşırsa kredi kartımı size vereceğim. Siz de orada alışveriş yapabileceksiniz. Tabii 1000 aboneye ulaşmak şartıyla. İsterseniz dersimize başlayalım. Arkadaşlar biz fiilde çatıyı iki ana başlık altında inceleyeceğiz. Biri öznesine göre fiil çatıları, ikincisi de nesnesine göre fiil çatıları. Öznesine göre fiil çatılarında etken fiiller, edilgen fiiller, dönüşlü fiiller ve işteş fiilleri göreceğiz. Nesnesine göre fiil çatılarda geçişli fiiller, geçişsiz fiiller, oldurgan fiiller ve ettirgen fiilleri işleyeceğiz. O zaman dersimize başlayalım. İlk önce öznesine göre fiil çatılı C ile başlayalım. Birincisi etken fiiller. Arkadaşlar mesela yukarıdaki cümlelerin ögelerini bulunuz, eylemi belirttiği işi yapan belli midir söyleyiniz. Arkadaşlar Özlem ödevlerini bitirdi cümlesinde her zaman soru cümlenin sonuna baktığımda yüklem bitirdi değil mi? Kim bitirdi? Özlem. Demek ki o zaman ben burada eylemin işini yapan Özlem olduğunu biliyorum. Ya da annem güzel yemekler yaptı cümlesinde yaptı kelimesi öznem. Kim yaptı? Annem. Demek ki burada işi yapan belli. Gemi kıyıya yanaştı. Ne yanaştı? Gemi. Demek ki işi yapan belli. Çalışarak tüm hedeflerine ulaştı. Ulaştı değil mi? Neyle ulaştı? Çalışarak. Belirttiği işi yapan belli. Yani biz bir cümlenin eylemin belirttiği işi yapan belli mi belli değil mi sorusunu her zaman neye sormamız gerek? Şeye sormamız gerek? Yükleme. Yani biz yüklemde işi yapan belli olduğunu görebiliyorsa o zaman biz bunun birer edilgen fiil olduğunu, etken fiil olduğunu görürüz.
Mesela etken fiiller şudur. Cümlenin gerçek öznesi varsa, işin kim tarafından yapıldığı belli oluyorsa böyle fiillere biz etken fiiller diyorduk. Zaten biraz önce ne dedik ya? Cümleye her zaman ekleye bakacağım. Mesela Sezai dün geç geldi cümlesine yüklem geldi. Kim geldi? Sezai. Bugün geleceğim. Geleceğim burada yüklem. Ben gizli özne. Bugün geleceğim. Kim gelecek? Burada bugün ben olmadığı için ben burada gizli özne oluyor. Çünkü soru moru soramıyoruz. O zaman bugün geleceğim cümlesinde geleceğim. Ben gizli özne. O zaman biz diyeceğiz ki bu gizli öznedir. Yedinci, ikinci konumuz edilgen fiiller. Arkadaşlar yine bir soruyla başlayacağız. Aşağıdaki cümlelerin yüklemlerine kim ya da ne sorularını sorup aldığınız cevapları belirtiniz. Ve biz hangi cümle aldığın cevap yüklemi bildiriş yapını göstermiyor. Şimdi yaptı. Diyor Ece resim yaptı. Kim yaptı? Ece. O zaman bu cümlede aldığımız cevap yüklemin bildirdiği işi yapanı gösteriyor mu? Gösteriyor. Devam edelim. Ağacın dalına oturdu. Kim oturdu? Ağacın dalına. Oluyor mu ya da ne oturdu ağacın dalına? Olmuyor. Demek ki biz burada yüklemin bildirdiği işi yapanı gösteremiyoruz. Yani bu olmuyor. Yeni yıl coşkusuyla kutlandı dediğimizde kim kutlandı? Yeni yıl. Ya da ne kutlandı? Yeni yıl. O zaman burada işi yapan bellidir. O zaman bu yüklemdir. Ya da sorunun yanıtını biliyorsun. Kim biliyor sorunun yanıtını ya da ne biliyor sorunun. Burada biz soruya yükleme soru soramadığımız için o yüzden bu fiil şey olmuyor, edilgen fiil olmuyor. Ama biz bunun yanında epey Ece resim yaptı ve yeni yıl coşkusu kutlandığını görüyoruz. Ama ağacın dalına oturdu ve sorunun yanıtını biliyorsun burada. Yüklemin bildirdiği işi yapan belli değildir. O yüzden bu bir edilgen fiildir. Mesela arkadaşlar bize diyor yukarıdaki cümlelerin ögelerini bulunuz. Cümlelerin birinci ve ikinci hallerinde ne gibi değişiklikler olmuş? İkinci cümlelerde eylemleri aldığı ekleri ince farklı ekleme, sizce bu eklerin görevi ne olabilir? Hepsine bakacağız. Çamaşırları yıkadım cümlesinde ne yıkadım? Çamaşırları. İkinci cümlesine baktım. Yıkandı. Ne yıkandı? Çamaşırlar. Şimdi arkadaşlar burada değişik ekler gelmemiş. Cümle, anlam yine aynı. Ben ne yıkandı sorusunu sorabiliyor muyum her iki cümleye? Sorabiliyorum. O zaman bu bir edilgen fiildir. Mesela Orhan yazı yazdı cümlesinde Kim yazdı? Orhan. İkinci cümlede yazı yazıldı. Ne yazıldı? Yazı. Bakın burada, bakın kim yazdı? Ya da bakın Orhan yazı yazdığında kim sorusunu soruyorum. Yazıldı da ne sorusunu sorabiliyorum. Kim de sorabiliyorum. Kim yazıldı? Yazı. Ama öyle olmuyor. Ne sorusunu getirdiğimde birinci halindeki farklı ek, ikinci halindeki farklı ek. O yüzden biz diyeceğiz ki aralarında edilgen fiil farklıdır. Mesela bugün evi temizleyecek cümlesinde ne temizleyecek? Bak pardon, kim temizleyecek bugün evi? Ya da ben ne sorusunu sorabilirim. Ne temizleyecek bugün evi değil mi? Ne temizleyecek evi? Ya da bugün ev temizlenecek. Ne temizlenecek? Ev. İşte buradaki her ikisi de çocuklar anlamsızdır arkadaşlar. Bakın ben kimi soramıyorum, neyi soramıyorum. Başka cümleye baktığımda yine anlamsız oluyor. Demek ki o zaman bu iki cümlede de aralarında bu eklerin görevi değişiktir. O yüzden bizler bunlara dikkat etmeliyiz. O halde edilgen fiilleri tanımlayabiliriz sizlerle. Neymiş edilgen fiiller? Cümle okuduğunda veya dinlendiğinde işin kimin tarafından yapıldığı belli olmuyorsa, yani cümlede sözde özne varsa böyle fiillere biz ne diyormuşuz? Edilgen fiil diyormuşuz. Yani edilgen fiiller neymiş? Etken fiillerin sonuna biz ı ve ne ekleri getirilerek yapılıyor. Mesela eğer ki biz edilgen fiillerde cümleye ı harfi ve n harfini getirebiliyorsa o zaman bu edilgen fiildir. Mesela kırı cümlesinde kırı ya da sevin cümlesinde. Mesela Ali pencereyi kırdı. Bakın kim kırdı? Ali. Kırılma nedir? Birer etkendir. Ali ise burada gizli özne çünkü isim fiil halindedir. Bakın ben kim kırdı? Ali kırdı değil mi? Ali burada gizli özne. Ya da böyle deseydi pencere kırıldı. Ne kırıldı? Pencere. Pencere burada sözde özne, kırıldı yine nedir? Edilgendir. Yani buradaki fark şudur. Eğer ki cümlenin başına isim getiriliyorsa o cümle gizli öznedir. Getirilmiyorsa o cümle yine sözde öznedir. Yani her iki örnekte de anlaşılacağı gibi etken fiil ile edilgen fiilin arasındaki fark budur ve asla ve asla karıştırılmamalıdır.
3. Dönüşlü fiiller. Arkadaşlar şimdi buraya bakıyoruz. Aşağıdaki cümlenin ögelerini bulunuz. Yukarıdaki cümle öznenin yaptığı işten kim etkilenmiş? Aylin giyindi. Kim giyindi? Aylin. Demek ki burada öznenin yaptığı işten kim etkilenmiş? Aylin. Çocuk ağacın arkasına saklandı. Kim saklandı? Çocuk. Burada öznenin yaptığı işten çocuk etkilenmiş. Mesela bilgisayarı bozunca çok sinirlendi. Kim sinirli? Belki ben buraya niçin sinirlendi? Bilgisayarı bozulunca. İşte ben burada öznenin yaptığı işten burada etkilenmiştir. Onun için burada da gördüğümüz gibi burada da her zaman işten etkileniyorsa bu da dönüşlü fiildir. Mesela koşmak onu yor. Şimdi cümleleri okuyorum, bize soru verecek, biz ona göre yapalım. Diyor ki yukarıdaki cümlelerin ögelerini bulunuz. Tamam. Cümlelerin birinci ve ikinci hallerinde yine aynısı var bir önceki sayfalarda. İkinci cümlede eleman adı ekleyi bu ekleyin görevi ne olabilir? Şimdi koşmak onu yordu. Ne onu yordu? Koşmak. Ya da koştuğu için yoruldu. Niçin yoruldu? Koştuğu için. İşte aradaki fark yok arkadaşlar. Her ikisi de koşmak anlamında, yorulmak anlamında kullanıldığı için birinci ve ikinci halleri arasında bir değişiklik yok. Sadece birkaç ek ve harf yerine gelmiş. Ya da Ayşe saçlarını taradı. Kim taradı? Ayşe. Ya da Ayşe tarandı. Kim tarandı? Ayşe. Her ikisini de kim sorusunu sorabildiğim için aralarındaki fark yoktur. Yani biz bunlara dönüşlü fiil diyoruz. O halde bir cümlede biz diyebiliriz ki yüklemi bildirdiği işi yapan ve yapılan işte etkilenen öge aynı ise böyle fiillere biz ne ad veriyoruz? Dönüşlü fiil adını veriyoruz. Dönüşlü fiillerin tanımını <laughs> yapacak olursak, özne tarafından yapılan işin etkisi başka bir varlığı etkilemeyip yeniden özne üzerine dönüyorsa biz böyle bir fiillere dönüşlü fiiller diyoruz. Tabi genellikle ne, bazen de ı ekleri dönüşlü fiil yapabiliyorlar. Yani hem ne harfi de hem de ı harfi de aynen edilgen fiillerdeki gibi yine dönüşlü fiillerde de kendini gösterebilir. Mesela kardeşim bu olaya çok sevindi. Kim sevindi? Kardeşim. Bakın buradaki ne harfi ne yapmış? Dönüşlü fiillerin cevabını vermiş. Ya da çocuk üzerime atıldı cümlesinde kim atıldı? Çocuk. Bakıyorum yine ı harfi burada ne yapmış? Kendini göstermiş ve ben cümlemi güzelce tamamlayabiliyorum. Yani biz dönüşlü fiillerde de edilgen fiillerde olduğu gibi n ve ı harflerini de bazen ya da çoğunlukla getirebiliriz. Bunda sıkıntı yoktur. 4. İşteş fiiller arkadaşlar.
İşteş fiillere bakalım. Diyor kadar cümlenin ögelerini bulunuz. Yüklemde belirtilen işler kimler tarafından yapılmış? Şimdi yine misafirler selamlaştı cümlesinde kim selamlaştı? Misafirler. Ya da Ali ve Eray selamlaştı. Kim selamlaştı? Ali ve Eray. Bakın ben bu iki cümleye de baktığımda her ikisine de kim sorusunu sorduğumda bana işteş kelimelerin cevabını veriyor. Yani bunların arasında işler kimler tarafından kullanılıyor? Misafirler ve Ali ve Eray. Arkadaşımla dertleştik. Kimle dertleştik? Arkadaşımla. Veya da Sevgi ve ben dertleştik. Kimle dertleştik? Sevgi ve ben. Buraya baktığımda yine cümle değiştirilemiyor. Yine kim sorusunu sorabiliyorum. Yani ben yüklemde belirtilen iş kimler tarafından yapılmıştır dediğimde ilk cümlede misafirler Ali ve Eray, ikinci cümlede arkadaşımla Sevgi ve ben olabilir. Yani her zaman yükleme bakmakta fayda var ve yükleme her ne kadar soru sorursanız size cevabı veriyorsa o zaman onlarda fiil olduğunu bilebilirsiniz. Mesela devam edelim. Bu size diyor ki yukarıdaki cümlenin yüklemlerine gelen ekleri inceleyin. Eklemdeki ş ekinin cümleye nasıl bir anlam yüklediğini belirttiniz. Bu şekilde birden fazla özne karşılığı ya da birlikte yaptığı işleri birbirine eylemle çalışmanı nasıl eylemle denir? Şimdi Aslı kardeşine baktı cümlesinde. Kim baktı? Aslı. Yani Aslı ile kardeşi bakıştılar. Kim bakıştı? Aslı ile kardeşi. Şimdi buraya baktığımızda ben her ikisine de kim sorusunu sorabiliyor muyum? Sorabiliyorum. Ş harfine baktığımda kardeşinin ş'si ve yine kardeşinin ş'sine baktığımızda edilgen fiil ve bakın edilgen fiil ve dönüşlü fiillerde olduğu gibi biz işteş kelimelerinde sorabiliriz ama tanımını yaptığımızda yanlış da olabilir. Onun için biz buna fazla bir şey diyemeyiz. Ama ona göre bakın ben cümlemi tamamlayabiliyorum. O zaman dönüş işteş fiillerde bunlar karşımıza çıkacaktır. İşteş fiillerinde tanımına baktığımızda birden çok öznenin karşılıklı veya birlikte gerçekleştirdikleri fiillere biz işteş fiiller diyoruz. İşteşlik eki biz şeyle gösteriyoruz. Mesela bağırış, bağırış. Bağırışa baktığımızda buradaki şey bağırış ya da görüş anlamında. Tabi bazı fiiller kök halinde işteşlik anlamı taşıyor. Mesela barış, güreş, yarış. İşte bunlarda fiiller kök halinde ya da bazı fiillerde laş leş ekle getirilir işteşlik sağlar. Mesela mektuplaş, bayramlaş.
Bakın mektuplaş, bayram, bakın mektuplaş, bayramlaş. Ondan sonra sevgileş. Bunlar gibi birçok örnek verebiliriz. Yani bunlar da işteş fiillerin özellikleridir. Şimdi arkadaşlar birkaç tane alıştırma yapalım bunlarla ilgili. İnternetimiz herhalde kapalı. Evet. İnternetimiz açılsın. Evet. Diyor ki aşağıdaki cümlelerinde edilgen yapınız. Şimdi herkes kıra gitti. Şimdi kim gitti? Herkes. Buradaki herkes cümlesine ben edilgen edebilmek için herkes kıra gitti derken hep birlikte kıra gittiler cümlesini diyebilir miyim? Diyebilirim. Hep birlikte kıra gittiler. Kim gittiler? Hep birlikte. Diyebilir miyim? Diyebilirim. O zaman yaptım. Diyor ki aile akşam yemeği yedi. Aile akşam yemeği yedi. Kim yedi? Aile. O zaman ben diyeyim ki aile akşam yemeğini birlikte yedi. Kim yedi? Aile. Ya da belediye yolları kazmış. Kim kazmış? Belediye. Ben bunu da şöyle diyebilirim. Belediye bizim evin önündeki yolları kazmış cümlesinde. Kim kazmış? Belediye. Ya da doktor çocuğunun dişini çekti. Kim çekti? Doktor. Ben bunu doktor çocuğunun üst dişini çekti cümlesinde. Ben kim çekti? Doktor. Yine bunları edilgen yapabilirim. Diyor ki aşağıdaki şiirde geçen edilgen fiilleri bularak etken hale getiriniz. Sabahları erken kalkıyor yolculukta. Doğan güneş karşı. Dertler biraz unutulmuş. Şimdi hemen gidelim. Etken hal. Bakıyorum sabahları erken kalkıyor yolculukta. Kim kalkıyor? Sabah. Kim kalkıyor yolculukta? Değil mi? Etken hale getirebilmemiz için ben bunu sabahları erken yolculukta kalkıyor diyebilirim. Tabi doğan güneşe karşı dertler biraz unutulmuş, gurbette biraz yine aynı. Diyor ki aşağıdaki eylemle işteş yapınız. İşteş neydi? Ş harfini getireceğim değil mi? Mesela bakış, bakış değil mi? Ya da anlaşmak ya da söyleşmek ya da takvaş ya da dövmeş ya da mesela gülüşmek, mesela ağlamak, laş. İşte biz bunlara laş leş ekini de getirebiliriz.
Diyor ki aşağıdaki eylemleri dönüşlü yaparak cümlede kullanınız. Aşağı eylemleri dönüşlü yaparak mesela yıka cümlesinde. Bakın, bebeğimi akşamleyin yıkadım cümlesinde. Kimi yıkadım? Bebeğimi. Olabildi mi? Oldu. Bak sözcüğüne. Bak. Dışarıda kavga edenleri görünce baktım cümlesinde. Buraya kime baktım cümlesinde dışarıda kavga edenleri değil mi? Ya da söyle dediğimde sınıf arkadaşımı öğretmenime söyledim cümlesinde. Kimi söyledim? Sınıf arkadaşımı. Döv cümlesinde okuldaki çocuk beni dövdü cümlesinde. Kim dövdü? Çocuk. Yani ben buna da diyebilirim. Evet sevgili arkadaşlar, bugünkü dersimizin sonuna geldik. Bugün sizlerle beraber fiillerde çatı konusunu öğrendik. Bir sonraki dersimizde fiillerin çatısının ikinci konusu olan konusuna geçeceğiz. Bir sonraki dersimize kadar hepiniz hoşça kalın.